Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İstiklal. Ee, arkadaşlar sizlere bugün birkaç tane kod vereceğim. Biliyorsunuz ki yeni etkinlik geldi. Zaten iki gündür girip kullandığınız bir etkinlik olduğu için pek yabancılık çekmeyeceksiniz. Ee, biliyorsunuz ki bu etkinlik bayağı geniş çaplı, bir sürü ödülleri içerisinde barındıran bir etkinlik. Malum bu gibi ödüller bizlere çıkmayacağı için ben de sizlere birkaç kod vereceğim. Bu kodları girerek kendinizi popülerlik alabileceksiniz. Arkadaşlar öncelikle e, şuradan tekrardan çıkalım. Şuraya geleceksiniz. Şimdi ilk kodumuzu ekrana getirelim abi. İlk kodumuz bu. Neymiş? Baş harfi büyük. Cumhuriyet doksan yedi. Bitti diyoruz. Al diyelim. Şimdi ikinci kodumuza geçelim. Evet, şu anda iki tane daha havai fişeğimiz oldu. Şimdi diğer kodumuz ekrana gelsin. yirmi dokuz bin yirmi yirmi. Gördüğünüz gibi bir tane daha havai fişek verdi. Diğer kodumuz da ekrana gelsin. yirmi dokuz bin on dokuz yirmi üç. Gördüğünüz gibi bir havai fişek daha verdi. Şimdi havai fişeklerimizin hepsini de patlatalım.
Fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it close.
Yani arkadaşlar bunları açarken bana iPhone on iki çıksın ya da AirPods çıksın gibi bir beklentim zaten yok ki bu binlerce oyuncunun arasından birkaç kişiye çıktığı için sizi bulması tamamen şans meselesi. Yani bana neden çıkmıyor, bana niye çıkmıyor gibi e, karamsarlıklara kapılmayın. Buradan aldığınız popülerlikleri arkadaşınıza, eşinize, dostunuza veya bana gönderebilirsiniz. Birazdan e, kendi profilime girip I D'mi de vereceğim. Bana gönderirseniz ayrıyetten popülerlik atanlardan birkaç kişiye ekleyeceğim. Bu da sürpriz olsun. Popülerlik atarsanız çok mutlu olurum. Son bir fişeğimiz kaldı, onu da patlatalım.
Evet, gördüğünüz gibi bir tane daha çay aldık. Kapatalım şöyle. Evet arkadaşlar, kodlar gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Aynı zamanda bu kodları her gün deneyebilirsiniz. Belki her gün aynı şekilde aktif edilebilir ve bunun sınırlı olduğunu unutmayın. Bir an önce yapın ki siz de ödüllerinizi alasınız. Şu şekilde son kez profilimi göstereyim. Bana popülerlik atan arkadaşlardan da birkaç kişiye ekleyeceğim. Ee, diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın İstiklal ailesi. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.